Bir şey soracağım kızlar. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Kaybeden kazanın.
YouTuber'a benziyor lan.
Ben tanımıyorum.
Hadi.
Neyse, kaybeden ne?
Başlıyoruz.
Bir dakika, kaybeden ne?
Gel. Kaybeden kazanın. Kaybeden kazanın. Hadi. <laughs> Hadi. Taş kağıt makas.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Uslanmaz.
Ben Samet.
Bugün sizlerle birlikte efsane eğlenceli bir kanalda muazzam bir biz bittik ya. Ya daha şımarma şımarma. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Ome T V'ye, Omegle'ye giriyoruz ve insanları trollüyoruz. Biliyorsunuz bu serimizi çok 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 seviyorsunuz ve
Bu arada TikToker'lar çok çekiyor bunu. Neden çekiyorlar bilmiyorum abi.
yapmasınlar abi, hayırdır ya. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse Omegle serisinin devamını getireceğiz. Samet hazır mısın?
Hazırım. Şu an yüz yirmi üç bin kırk altı
Ne yapıyoruz? İlk başta girelim mi? Şu anda yüz yirmi üç bin abaza Ome T V'de.
bizi bekliyor. Bakalım nasıl trolleyeceğiz.
<laughs> Az sonra memeleri takacağım buraya, peruğu da takacağım, geçeceğim karşısına. Hadi başlayalım. üç, iki, bir. Karşımıza ilk kim çıkacak?
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum amına koyayım?
Görüntü yok mu amma?
Kardeşim Tombiş abimin küçüklüğüne benziyor.
Kardeşim.
Johnny. Dayı, dayı, kuş ötüyor mu? Kardeşim bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Gerçekten bir şey soracağım.
Lan, lan niye diyorsun?
Gerçekten delikanlı gibi bir şey soracağım.
Gerçek misin lan sen?
Gerçeğim kardeşim, bir şey soracağım sana. Kur'an çarpsın. <laughs> Yemin ediyor. Kardeşim bir şey sor.
Kur'an getirelim mi?
Bir şey soracağım kardeşim. Kardeşim bir şey soracağım diyorum. Dinlemiyor musun? Buraya o için mi girdin? Doğru söyle.
Vallahi için girmedim abi.
Ne için girdin?
Abi ben nereden bileyim? Trollemesine girdim.
Bırak ya.
Oğlum sabahın saat on buçuğu lan, on buçuğu lan.
On buçuk.
Oğlum yatman gerek lan senin.
On buçuk. On.
Burada dokuz buçuk amına koyayım.
O, o dokuz buçuk mu? Aa, evet lan. Kardeşim kendine dikkat et.
Evet.
Nasıl saat dokuz buçuk ya?
Bir dakika abi geçme.
Yo geçeceğim. Dayı hiç manita var mı ya manita?
Düşüyor mu?
Düşüyor mu buradan dayı? Düşürdün mü dayı buradan?
Buluştun mu dayı?
Buluştun mu dayı? Dayı bir şey soracağım. O burnunu ne zaman yaptıracaksın? O R and B. Kardeşim ne haber? İyi geldi bir daha ver. Genç misin sen dayı? Askerlik mi yapıyorsun orada?
Asker değilim ya. Şu yanındaki var ya.
Ha.
O sana bir soksun diye.
Bir şey soracağım sana.
Asik uslanmaz Yasin.
Aa tanındık tanındık kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Burada. Aa. Genç aa, o nasıl bir kamera lan?
Seni sikeyim.
Ben de senin.
Çocuk. Ne yapıyorsun lan sen?
Ananı s***. Bu nasıl karı amına koyayım? Böyle karı mı olur Samet? <laughs> Böyle karı mı olur baksana.
O gacıya bak. Sakallı gacı.
Sakallı gacı.
<laughs> Yakalıyorsun.
Sakallı gacı.
Kardeşim korona var, maske tak maske. Oo, bu nasıl bir tip amına koyayım, seri katil gibi. Aa, iki tane manita. Ay geçtiler manitalar kaçtı. Manitalar. Bir şey soracağım kızlar. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Kaybeden kazanın.
YouTuber'a benziyor lan.
Ben tanımıyorum.
Hadi.
Neyse, kaybeden ne?
Başlıyoruz.
Bir dakika, kaybeden ne?
Gel. Kaybeden kazanın. Kaybeden kazanın. Hadi. <laughs> Hadi. Taş kağıt makas. Ben seni s- <laughs> Kendi.
Tamam bunu da yok şimdi.
Hadi gel. Sıra sende. Belki seni de s- taş kağıt makas. Aa, o beni s- s*** musun?
Ben.
Elin gözükmedi ki.
Hadi bir daha o zaman gel. Taş kağıt makas. Abi sen vay. Ben seni ben seni sen beni öyle böyle grup yapıyoruz. Hoşlarına gitti.
Sen onu o benim.
Hadi görüşürüz. Korona var, maske tak maske, Allah rızası için tak. Bir şey söyleyeceğim. Sen ananı sikeyim, ona ben korktum. Ona ben korktum ipne.
Hacı.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Kardeşim sana şimdi bir sihirbazlık yapacağım, hazır mısın?
Evet.
Çık bakayım. Bak şimdi.
Ne haber?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyi sen?
Ben de ne yapayım, canım içiyorum. Manitaya bak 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 bak. Üf.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Sawadika. Kumusta?
Peçeteyle bir çeken çocuklara benziyorsun.
Ananı
Şaka yaptım şaka.
Bana geldim, YouTube'a da geldim.
YouTuber'lar geldi. Toplanın toplanın. Bütün mahalleyi toplayın. Oğlum dayı arabayla. Dayı nereye gidiyorsun dayı?
Anamın amında.
E, arabayla giderken hangi şehre karı düşerse o şehre gidecek herhalde amına koyayım.
Sana
Baba. Baba selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kardo.
Kanka rap mi yapıyorsun?
Efendim?
Rap mi yapıyorsun?
Oğlum ben seni nereden tanıyacağım lan onu?
Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Tanıyor musun?
Hayır kardeşim.
Siktir lan. Selam.
Eskiler.
Benim dedem polis.
Yapma be dostum. Niye öyle yapıyorsun?
Arkadaki yaptı diye dayı oğlu. Yoksa ben çok saygılı bir insanım. Bak benim kardeşim asker.
Biz de askeriz şu an.
Harbi mi söylüyorsun?
Neredesiniz?
Nerede yapıyorsunuz?
Şırnak. Oğlum sen nasıl askersin lan?
Baba nasıl nasıl asker?
Ben senin üstünüm yalnız. Ben uzman çavuşum, haddini bil.
Lan uzman al. Böyle uzman çalışma kahpe.
Kahpe.
Hakkari'de tanıdıkları var.
Yüksekova dediler, Hakkari dedim, Hakkari'den öte. Aa, Reymen'e benziyor lan.
Reynmen'e benzemiyor mu amına koyayım? Harbi Reynmen.
Lavuk çakma Reymen ha. Aa manitaya bak. Ay hay sana hay. Muah. Kaçtı.
Öyle yaparsan kaçar amına koyayım.
Ne yapayım oğlum? <laughs> Amına koyayım, alıyorsun kamerayı tuvalete çeviriyorsun.
Aa hemşire.
Selamünaleyküm.
Hemşire misin abi?
Hemşireyim.
Bu da asker abi.
Askerim ben de.
Abi asker misin?
Nerede?
Nerede askersin?
Nerede?
Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'ta.
Bu da Şırnak'ta abi.
Şırnak'ta.
İzine geldi.
Siktir amına kodumun topuna bak hele. O sakallarla seni asker ederler mi lan?
Abi niye amına koyayım? Sakalla mı askerlik oluyor?
Yalnız ben sivil askerim. Aha asker. Bu da asker.
Herkes asker. Bana para ver, bana para ver.
Askerliği nerede yapıyorsun?
Batman.
Batman. Helal olsun. Şafak kaç?
Atarsa on yedi.
Bana para ver.
Oo az kalmış, az kalmış.
Biz bit.
Hayat nasıl?
Dur dur. Aa manita iki tane hem de. Uf, bir sana bir bana.
Yok ka sağ ol, sağ ol.
Selam kızlar, kalbim sızlar. Ay manitalar kaçtı. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Gerçekten çok eğlendik ama ya.
Eğlendik vallahi, güzeldi.
Baya makara yaptık ama insanlarımız çok küfür ediyor, çok saygısız. Benim hepsi benim gibi arkadaşlar.
Ve abaza da çok.
O yüzden yapacak bir şey yok.
<laughs> Bize bakın, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
Bye bye.
I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm. So I don't. I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm. So I don't take it way too far.